Tekrar merhaba. Bundan tam 30 yıl önce Hüsamettin bu ay içinde gözaltına alındı ve kaybedildi. Artık gözaltında kaybedilenler lafı Soner için, Hüsamettin için ve burada oturanlar tarafından dile getirilen tüm aydın, demokrat, devrimci insanlar için artık lügata sığmayan bir kavram. Bu kavram artık yanlış. Çünkü bu insanlar gözaltında kaybedilmedi. Devletin tetikçileri tarafından öldürüldüler ve yok edildiler. Bugün Soner Gül için ve Hüsamettin için Cumhuriyet Savcılığına gelen dosyalarda şu var. Ayhan Çarkın diyor ki, ben operasyon için emir aldım, bu çocukları yoldan aldım, bir kamyonete bindirdim, gençtiler, çocuk gibiydiler. O kamyonetle Silivri tarafına, şehir dışına çıkarttım, gözlerini bağladık, yere diz çökerttik. Onlar işkenceler bizi yıldıramaz diye slogan attılar. Biz onları orada infaz ettik diyor. Bunu söyleyen bugün devletin elinde, devletin hapishanesinde gözaltında tutulan bir itirafçı, bir katil. Durum bu kadar net. Buradaki insanlar da aynı şekilde 30 yıldır bunu dile getirdiler. Kayıpların her birinin faili belli, meçhul değil. Bu durum bu kadar netken utanması gereken, yüzü kara olan bir tek yer var. O da adalet mekanizması. Bu devletin adalete ilişkin bütün kurumları, Adalet Bakanlığı, hükümet temsilcileri, savcılar, hakimlerdir. Bu gerçekten üstü örtülemez bir yüz karasıdır.